Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, size Instagram hile yapmayı göstereceğim. Kendim yapmayacağım. Sadece size göstereceğim. Yararlarını. Yararları fazla yok ama zararları var fazla. Benim Instagram'ım bu. Evet. Şöyle ee, yazıyoruz ki Ins Instagram hileleri yapıyoruz. Evet, şuradan Instagram takipçi hilesi, Instagram beğeni, şu buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan siteme giriş yap diyor. Siteme giriş yap derken yani e, size buradaki Instagram hesabınızdaki siteye giriş yapmanızı söylüyor. Siteme giriş yap diyorsunuz, tıklıyorsunuz. Bende internet biraz yavaş. Hadi canım artık. Hı. Error verdi. Sizde de verebilir böyle bir error. O zaman başka bir set siteden deneyeceğiz. Hangisinden deneyelim? Mesela bundan deneyelim. Dur, şundan deneyelim hatta. <clears throat> Evet, açılacak şimdi. Evet, açıldı. Buradan diyoruz ki, yani size önünüze şöyle bir sayfa gelecek. Böyle bir sayfa gelecek. Instagram ile giriş yap diyoruz buradan. Burada zaten hemen yükleniyor. Uyarı verdi. Güvenli olmadığı için. Allah Allah, neden açmıyor? Bir dakika, şu Avast'ı yok. Onunla değil de. Bir dakika, ben şimdi size göstereceğim.
Buna girelim. Takipçi hilesi kasma. Buna bir girelim. Hı. Yine böyle bir şey geldi. Buradan giriş yap diyoruz hemen. Hiç beklemeden. Evet. Burada yükleniyor. Heh, gördüğünüz gibi yüklendi. Ee, bir dakika. Heh. Şimdi Begeni giriş diyor. Yani bu e, siz ne yapacaksınız biliyor musunuz şimdi? Siz buraya kullanıcı adınızı falan, ay yanlış oldu. Kullanıcı adınızı bir de şifrenizi yazacaksınız. Yani Instagram kullanıcı adınızla Instagram'da olan şifrenizi yazacaksınız. Yazacaksınız buralara. Sonra giriş diyeceksiniz. Sonra bu kabul etmeyecek. Sonra siz buradan Instagram hesabınıza gireceksiniz. Benim girdiğim gibi. Sonra buna diyeceksiniz ki bu, bu sen miydin diyecek sana. Başka bir yerden giriş yaptınız. Bu sen miydin diyecek sana Instagram. Buna bendim diyeceksin. Ben yani giriş yaptım diyeceksin. Ee, şifreniz doğru olduğu halde sürekli uzun üzgünüz, şifreniz yanlış diyorsa buraya tıklayın diyor. Buraya tıklayabilirsiniz derse. Ben yaz yapmayacağım için size şu anda gösteriyorum. Ee, giriş uzun sürebilir. Evet, e, Instagram üzerinden hesabımıza giriş çıkan uyarıda benim deyin ve buradan tekrar giriş yapın diyecek. Aynen. Instagram şifrenizi bloke edebilir. Şifremi unuttum diyerek yeni şifre alabilirsiniz. Ee, buraya girdikten sonra arkadaşlar, hani buraya kullanıcı adı ve şifre yazıyorsunuz ya, onu beğeni ve yorum hilesi falan yaptıktan sonra ne hilesi yaparsanız yapın. Sonra buradaki kullanıcı adınızla şifrenizi şu profil düzenleden şifrenizi direktmen şuraya şifreyi değiştir diyeceksiniz. Buradan eski şifre, yeni şifre iki kere girip şifreyi değiştir diyeceksiniz buraya. Demezseniz arkadaşlar, burada diyor ki eğer hesabınızla giriş yapmıyorsanız yeni Instagram hesabı açıp, yok bu değil. He, sürekli şifre yanlış hatası yok, bu da değil. Ee, ben size açıklayayım. Burada yazmıyor. Ee, siz buradan şifreleri ve şeyinizi, kullanıcı adınızı değiştirmezseniz buraya girdikten sonra, yani hile yaptıktan sonra o bu hesabınız başka birilerini yani takip etmeye başlıyor. Hesap başka arkadaşları takip etmeye başlıyor. Burada gördüğünüz bende kırk. Ee, şu anda hiç hile yapmadım hesabıma. Ee, beş gönderim var böyle. Ee, buradaki takip takip sayım şu anda kırk ya. Hesabı yaptıktan sonra e, buradan Adımı ve şifremi değiştirmezsem burası kırk kırk bin olur, bin olur, farklı rakamlar alır yani. Takipçileriniz hiç değişmez. Ne kadar yaptıysanız o kadar olur. Böyle olur yani. Ee, o yüzden yapmazsanız sizin takip ettikleriniz çok artar. Artmasını istiyorsanız yapmayın benim dediğimi. Artmasını istemiyorsanız kullanıcı adınızı ve şifrenizi hemen hile yaptıktan sonra değiştiriniz. Benim açıklamam bu. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu videoyla bu kadar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler.